Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben toparlanayım abi ben de. Bak. İrfan.
Burası metruk haldeydi. Burayı arkadaşlarla beraber kararlaştırdık. Milli Eğitim'den kullanım amaçlı olarak köyümüze kazandırdık. Sonra arkadaşlarla beraber burayı toparladık. Aidat toplandı işte. Çalışmalar yapıldı. Harabeden çıkarttık. Burayı aşevi ve taziye evi olarak kullanıyoruz. Karşı tarafta mezarlığımız var. Mezarlıklar, cenazelerde burayı kullanıyoruz.
Biz de arkadaşlarımızla, köyün gençleriyle, ben abileri olarak beni öne koydular. Ben de onların önünde abilik yaparak hep beraber aylık 100 lira, 200 lira göndererek bu okulu bu faaliyete getirdik. Biz burada toplandık. Büyüklerimiz de geldi. Büyüklerimiz bize destek verdiler. Emekli zaten köyde emekliler var. Emekliler aldığı paralardan 1000 lira, 2000 lira, kimisi 5000 lira. Köyümüzde fındık da var. Bir teneke, iki teneke fındık toplayarak bu durumlara getirdik.